Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar dediğim gibi redeem kodlar veyahut da ne bileyim yılbaşı özel kodlarını elimizden geldiğince bulup vermeye çalışıyoruz. Bildiğim kadarıyla şu an yılbaşı bu kodlarıyla alakalı toplamda sekiz kod paylaşıldı. Şimdi biz gençler iki tane daha kod size vereceğiz. Bunların bir tanesini buradan vereceğim, bir tanesi de Discord'da olacak. Peki Discord'da nasıl olacak onu da söyleyeceğim. Bu arada arkadaşlar ona geçmeden önce size güzel bir haberim var. Ama tabii şu anki tarihi belli değil. E, Karakin haritasıyla alakalı onu da söyleyeyim. E, Karakin haritasıyla alakalı Çin versiyonundaki beta kayıtları bitti. Ve önümüzdeki beta'da Karakin haritasını Çin versiyonuna getiriyorlar. Şimdi Çin versiyonuna beta'ya geliyorsa e, beta'da büyük ihtimal bu Ocak'ta çıkacak. E, Şubat'ta Çin'e gelir. Bize de Karakin gençler Mart, en kötü Nisan'da Karakin'le beraber oyuna yeni haritaya giriş yapacağız. Bir tanesi bu. Bir diğeri arkadaşlar biliyorsunuz e, globale silahlar genelde Çin versiyonundan önce geliyor. E, FAMAS zaten biliyorsunuz geleceğini. E, Karakin'le beraber gelme ihtimali olan, bak Karakin'le beraber. Belki Karakin'den sonra veyahut da Karakin'le beraber gelecek olan bir silah var. Zaten roketi biliyorsunuz. O farklı bir roket. O değil. E, bir diğeri şu an P C P U B G'de olan. Yorumlara bir yazın bakalım. M G üç geliyor. Evet, bu bilgilendirmeyi de yaptık. Şimdi ilk kodumuzu ekranda veriyorum arkadaşlar. Selamat Tahun Baru. Bunu yazıyorsunuz. Ya, sondaki ünlem işaretini de koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu kodu yazmanız lazım. Başka bir yolu yok. Şimdi bir diğer kodumuz o da şurada. Şimdi hemen bunu indirelim alta. Açıklamalar kısmında arkadaşlar, bir dakika şeyimizi de açalım. Açıklamalar kısmında bizim bütün sosyal medya hesaplarımız var. Ekranda görüyorsunuz değil mi? Discord adresimiz var şu an ekranda gözüken ve burada şöyle şurayı sol tarafı kaydırırsam şu an ekranda gördüğünüz gibi sol tarafta duyurular kısmı var ve ekranda şu an sekiz tane kod var. Az önce dokuzuncuyu verdik. onuncu kodu da buraya yazacağız arkadaşlar. Buradan da e, kopyala yapıştır şeklinde alabilirsiniz. E, telefonlarda oluyor, çalışıyor. Emülatörler yapamazsa telefondan denerlerse sevinirim. Çünkü bu Rusça kodlarda emülatörlerde sıkıntı var diye biliyorum. E, yine yabancı bir kod çünkü diğeri. Onu da arkadaşlar buradan kopyalama yapıştır olarak yapabilirsiniz. Şimdi şunu da bir kapatalım. Arkadaşlar şimdi iki tane daha kodu verdik. Toplamda on kod oluyor. Discord adresimiz açıklama kısmında var. Bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, hızlı açıma giriş yaptım. Alan Hospital'da ağırlıklı olarak hemen Hospital'ın yanındaki her zamanki loot yerime doğru atlıyorum. Hadi bakalım. Ya sevdiğim alanlardan bir tanesi. Burası alana girdi mi olay bitiyor genelde benim için. Onlar ne lan öyle? Nereye indiniz lan? Oha. Onlar nasıl bir iniş yaptı öyle? Çok garip bir iniş oldu orada ama. Bak. Şimdi bir dakika, çantayı alalım. Bu oraya inenlerden bir tanesi. Var mı gelen? Yok gibi. Buraya bir bakayım. Ya scope lazım. Ha, bu silaha da razıyım. A K'yi almayacağım. Şuraya tam bakamadım herhalde ben ya üstüne. Ha, A K'yi alsam mı ne yapsam ya? Yok gerek yok ya. Seni de almayacağım. Çok ucunda mermi veriyorsunuz. O kime yetsin abi? Güzel oldu. Kubumuz da var. Şimdi altı alalım. Evet şimdi bu hastane tarafa inen, şuraya çok değişik bir iniş oldu. Allah, niye sıktım lan ben? Durduk yere sıktık. Biraz daha V S S mermisi var mı? Scope mu? Karşıda gördünüz değil mi? Adam pencereden baktı. Aha, biri de karşıda.
Oo. Eleman beni görüyor lan. Yok, beni başkası vuruyor. Allah! Çok saçma bir şekilde kaçırdım ikidir. Karşıda da biri vardı. Gördün. Değmez ki. Aa, vurdu. Yemedi. Abi değmiyor mu, ben anlamadım. Ama yapma böyle ya. Yani bak, bazen oyun bunu yapıyor. Sürekli aynı şeyi veriyor. Yani bir M dört veya da Scar vermiyor. Görüyorsunuz değil mi? Bu taraftan gelen var sanki. Buradan bir ses geldi ama. Bunların arkadaşı zaten ölmedi. Yok mu? Yok. Şimdi hastanenin yukarısında biri yatıyordu. Şuradan girelim. on dört.
Gördüm. O hastaneye geldi. Drop attı. Çıkacak ama. Sol. Aa, onu başkası vurdu. Aa, bu yılan. Büyük ihtimal önümde. Bu şekilde beklersek çıkar mı ki? Gelecek basalım. Bekleyelim bakalım. Arkaya da drop atmış. Adamda M dört var. İlk benim sıkmam lazım. Hadi abi. Basalım. Yılan. Aa. <laughs> Abi çık bari oyun alanından ya. <laughs> Bu kadar mı yatılır? Adam gaza gitti Allah'tan. <laughs> Göremedim bir türlü. Ya orada olduğunu tahmin ediyorum ama nerede olduğunu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.